Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok kolay bir yazlık plaj çantası yapımını anlatacağım size. Şöyle tabanını dümdüz ördüm. Arttırmalı değil de daha örgüye yeni başlayanlar için düz olarak ördüm. Daha sonra gövdesini dikişsiz olarak çıktık ve sapları da hazır deri saplardan kullandık. Ağız kısmında şöyle yalancı sık iğneler yaptım. Buna yaklaşık 300-400 gram arası diyebilirim. Bu öreceğiniz büyüklüğe göre değişir. Ben biraz büyük olsun, salaş olsun istedim. Benimkinin eni 45 santim, boyu da 40 santim kadar oldu. Biraz daha büyütebilirdik ama benim ipim yetmedi. 300-350 gram kadar vardı. Şöyle 400-450 gram kadar olursa daha büyük ve salaş, havlularınızı rahatlıkla koyabileceğiniz bir çanta olur. Bu şekilde ölçü detaylarını verdim. Dilerseniz çantanın yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, şimdi örnek sıramın da sonuna geldim ve iki trabzan yaptıktan sonra zincirimi çekiyorum. Bir tane boşluk kalıyor ve trabzanımızın tepesinden şu şekilde büyütüyorum, yürütüyorum. 1, 2 zincir çektiğimde bu yine ilk trabzanım oluyor. Tekrar tığımı doluyorum. Hemen yanındakine bir trabzan yapıyorum. Şimdi zincir olan yerlerde zincir, trabzan olan yerlerde trabzan yaparak ilerleyerek modelimizi aynı şekilde örüyoruz. Artık köşe falan da yok. Dümdüz dönüyoruz. Bir tek şu başlangıç noktası var. Onda da zaten ilk zinciri trabzan olarak saydığımı söylemiştim. Zincir olan yerlerde zincir, trabzan olan yerlerde trabzan yaparak döne döne çantanın boyutu istediğimiz genişliğe, uzunluğa geldikten sonra sap kısmını yapana kadar örüyoruz dümdüz aynı modeli. Hiçbir değişiklik yapmadan döne döne bu tarifi öreceğiz şu şekilde. Kafes kafes bir görüntü olacak. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bir tane atlayıp hemen yanındakine bir ikili trabzan, bir sonrakine yine bir ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Sonra iki tane arka arkaya ikili trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Bir tane boşluk bırakıp bir sonrakine arka arkaya ikili trabzanlar yapıyorum. Şurada ipim katlara ayrılmış. Yine bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Çok pardon. Bir tane trabzan yapacağım yanına daha.
Tekrar bir zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Hemen yanına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimizi ilerletebiliriz. Bir zincir çekip bir boşluk bırakacağız. İki tane ikili trabzan yapacağız. Bir zincir çekip bir boşluk, iki tane ikili trabzan. Şöyle minik kafesler oluşacak. Bu model ilerledikçe daha da güzel, şık duruyor. Hem sade, basit, spor bir çanta olsun istedim. Hem de örmesi kolay olsun, herkes yapabilsin istedim. Bu şekilde bu modelimizi ilerletelim. Daha sonra sıra başına geldiğimizde şurayı nasıl birleştirdiğimi ve üst sıraya çıktığımı tekrar gösterip modeli aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Ta ki sap kısmına gelene kadar. Evet, şimdi bu kısımda da sıra sonuna geldim ve şöyle şu şekilde şurayı birleştireceğim. Zincirimin en tepesine batıyorum. Bu trabzanı da sayıyorum ve iki zincir çekiyorum. Bu iki zincir çektiğim benim bir trabzanım olacak. Şimdi tığımı doluyorum. Hemen yanındaki trabzana bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet, şimdi bu sıramın sonuna kadar da geldim. Şimdi şurada son trabzanın tepesine batıyorum. Döndürüyorum. Bundan sonrakileri yan tarafa yapacağım. Şimdi şurayla aynı olması için tığımı doladım. Bir de bu trabzanın, son trabzanın yandan ortasına batıyorum. Burada iki tane olmayacak ilk trabzanda. Ortasına bir tane batarak ikili trabzan yaptım. Şimdi dediğim gibi bu diğer köşeyle aynı olması için burada son trabzanda bir ortasına bir de tepesine batmıştık. Tepesini bu tarafa, ortasını da bu tarafa saydık. Bu köşe böyle kapanacağı için. Şimdi tığımı doladım. Şöyle ikinci trabzana geçerek yine bir ortalarına bir kenarlarına batarak ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın böyle bu köşeler köşeli bir şekilde yukarıya doğru çıkacak. Bu kenara da aynı sayıda trabzan yapıp şurayı da aynı şekilde yapıyorum ve bir üst sıraya geçişi ve bir üst sırada artık modelimizin kurulumunu anlatacağım. Evet, şimdi şu kenarın başından bu başıma kadar ördüm. Burada dönüşü göstermek istiyorum size. Dediğim gibi ikinin katları olacak şekilde olmalı. Şu an ben bu iki trabzanımı yaptıktan sonra bir tane şuraya köşeye yapıyorum ve toplamda 66 tane trabzan yapmış oluyorum. Şimdi döndürürken hiç bu köşeye arttırma herhangi bir şey yapmadan en son bakın şurada zincirime battım. Direkt bu ikili trabzanlarımın tepesine batıyorum. Bu ikili trabzanların tepesine batarak şuradaki trabzan sayısı kadar trabzan yapıyorum. Bu şekilde şu sıranın sonuna kadar trabzanlarımızı yapalım.
Evet, şimdi çantamın tabanını istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şöyle santim olarak benimki 42 santim. Sayı olarak da 16 sıra oldu. Şimdi buradan sonra etrafını dönerek gövdeyi yukarıya doğru çıkacağız. Şimdi ben ilk sıramda ikili trabzanlar yapmak istiyorum. Şu şekilde batıyorum. Bir tane oluşturuyorum. Tekrar şöyle trabzanımın tam ortasına batıyorum. Bir tane oluşturuyorum. Çok sık olmayan, çok gevşek olmayan ikili trabzanlar yapacağım. Burada sayı 2'nin katları olmak zorunda. Ancak 2'nin katları olurken de şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şu tarafta kaç trabzan yaptıysak bu tarafta da o kadar trabzan yapmalıyız. Şurada kaç trabzan yaptıysak bu başta da o kadar trabzan yapmalıyız. Döne döne ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Köşelere geldiğimde nasıl köşeleri döndüğümü de göstereceğim. Şimdi bir tane şöyle trabzanın baş kısmına yapıyorum ben. Bir de şöyle şu gövdesinde çıkardığımız yere trabzanın orta kısmına batarak yapıyorum. Bu şekilde her trabzana, yan duran trabzana iki tane ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Son tekli trabzanımı yaptım ve yeni sıraya başlayacağım. İlk zincirimden batıyorum şöyle. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve yine tığımı dolayarak ilk yerden başlıyorum örmeye. İlk battığım, ilmeğimi kaydırdığım trabzanımın içine de bir tane yapıyorum birinciyi. Bu şekilde 3-4 sıra yaptığımda yeterli olacak benim için. Evet, 4 sıra yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ölçüm kadar yapıyorum ve sonra askılarımı dikmek için tekrar sizinle paylaşacağım videomu. Bu şekilde devam edelim. Evet, şimdi çantamı istediğim boyuta gelene kadar şu şekilde tabandan itibaren ördüm. Şimdi başlangıç yerime geldim. Yine sıra bitimime geldim. Burada bir zincir çektim. İkinci zincirime batıp ilmeğimi kaydırıp bir tane zincir çekerek yukarıya çıktım. Şimdi burada tığımı doluyorum ve alıp tek seferde çıkarıyorum. Yine tığımı doluyorum. Buraya batıp Tek seferde çıkarıyorum. Tekli trabzanlar yapıyoruz. Bir tane zincir boşluğuna da yapıyorum. Artık çantamın ağız kısmını oluşturuyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Trabzanın üstüne battım. Tek seferde çıkardım. Doladım, battım. Tek seferde çıkardım. Bir tane zincir yerine de yapıyorum. Bu şekilde dümdüz hem trabzanların tepesine hem zincir yerine tekli trabzanlar yapıyorum. Doladım. Trabzanın tepesine batıp alıyorum. Tek de çıkarıyorum. Doluyorum, batırıp alıyorum. Tek de çıkarıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Bunu birkaç sıra yapacağım. Ben çantamın sap kısmını deri saplar takarak yapacağım. Hazır sap kullanacağım yani. Böyle bir plaj çantası tarzında salaş bir çanta olmasını istedim. Bu deri sapların genişliği kadar ağız kısmını öreceğim. Siz eğer normal örme sap da yapabilirsiniz. Örme sap yapmayı tercih ederseniz de daha dar bir ağızlık yapabilirsiniz. Ben şöyle 3 parmak kadar bu ağız kısmını örmeyi düşünüyorum. Bu şekilde ilerleyelim. Sıra sonuna geldiğinde yine bir üst sıraya geçişi tekrar sık iğne kısmında da gösterebilirim. Buna yalancı sık iğne veya tekli trabzan diyebilirsiniz. Bir tane dolayarak alıyoruz ve hepsini birlikte çıkarıyoruz. Bu şekilde ilerleyelim. Evet, ben şöyle çantamın yapımında hazır deri saplardan kullandım. Şu şekilde zaten boşlukları var. Buralardan diktim. Şöyle çantamın iki kenarından 11 santim kadar, pardon 11 trabzan kadar boşluk bırakarak şu şekilde iki tarafına bu deliklerden dikiyorum. Yine aynı kendi ipiyle dikiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Şurada bir kısmını diktim. Bu şekilde alttan üstten düğme diker gibi çantamızın saplarını diktiğimizde artık çantamız hazır olmuş oluyor. Bu tarz videoların, çantaların ya da marka çantaların, marka challenge'ların gelmesini isterseniz bana yorumlardan veya DM'den modeller veya istekler atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.